Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz İnşallah. Bugün Yengeç Burcu ve yükselen Yengeç Burcu için tarot açılımı yapıyoruz. Tarot açılımımız arkadaşlar Mayıs ayı ilgili olacak. Bakalım Mayıs ayı Yengeç Burcu ve yükselen Yengeç Burcu için neler öngörülüyor? Bakalım May- Mayıs ayında Yengeç Burcu için neler getirecek ve kartlarımız Yengeç Burcu için neler söyleyecek bakalım. Evet, bu açılım Yengeç Burcu ve yükselen Yengeç Burcu niyet ediyorum. Ve herkese bu açılım şifa olsun, hayırlar vesile olsun, güzel şeyler başarması vesile olsun inşallah. Evet, başlıyorum. Bugün melek kehanet kartlarıyla açılım başlıyorum. Sonra detaylı geçeceğiz. Ay Tanrıcı, Ay Tanrıcı görüyorum Yengeç Burcu sezgileri kuvvetli olacak. Mayıs ayında e, unutmayın ki sezgiyle mutlaka kendinize dinlemeyin. Bazı cevaplar arıyorsa bu cevaplar içinde bulacağınıza, nasıl kararlar vereceğinize, nasıl ne yapacağınıza hepsi bunun içinde siz nasıl size nasıl doğru olacağını her şey hissedeceğinize isterse size bu konuda yardımcı olacak ve yönlendirecek. Onun için doğru şeyler yapmak istiyorsanız, doğru kararlar vermek istiyorsanız kendinize için dinleyin. Yengeç Burcu. Evet, bir düşmanlıklar görünüyor. Düşmanlar da olacak. Mayıs, Mayıs ayı onun için kim düşman kim dost bunu hissedebilirsin, anlayabilirsin bak. Mutlu bir aile. Mutlu bir aile arkadaşlar. Ee, bu aile kartı çıktı. Düşmanlıklar. Nedense senin mutluluğu, mutlu bir aile hayatı bozmak bir düş, bozmak isteyen düşmanlar var. Öyle ben sana öyle e, onun için e, bunu kim düşman kim dost tekrar soruyor, bunu anlayacaksın. Çağlar bir şifacı. Ayrıca sen bir şifacısın. Bak, bir şifa. Aile içerisinde herhangi bir düşmanlıklar varsa bu düşmanlıkları sonlandırabilirsiniz. Görüyorum ya. Görüyorum aile içerisinde iliş, ilişme olacak. Aile içerisinde herhangi bir <clears throat> sorunlar ya da aile içerisinde bir sağlık sorunları yaşayanlar varsa senin bunun bir iyileşme olacağını gösteriyor. Ve bu ay senin için şifa ayı olacak. Bak sana öyle söyleyeyim, böyle bir enerjin var. Belki düşmanlar, bak aile içinde herhangi bir düşmanlıklar var. Bu düşmanlıkları biraz yumuşayacağını gösteriyor.
Hatta yavaş yavaş bir iyileşmeye olacak. O kimi, kiminle karşı düşmanlık vardıysa bu düşmanlıkları görüyorum yavaş yavaş bitecek. Şimdi başka bir deste bak, Azize kartı arkadaşlar. Bakar mısınız? Tekrar sezgi çıktı. Burada Ay Tanrıça, bu da Azize kartı, bu da. Bakar mısınız? Aynı kart çıktı. Aynı anlam çıktı. Buradan bu sadece Ay Tanrıça, bu Azize. Arkadaşlar buradan Azize tekrar görüyor. Bak sezgileri kuvvetli, bazı şeyler tesadüf değil. Bir şey göre, rüya görebilirsin, ne bileyim. Bir şey hissedebilirsin. Bunu görüyorum. Bunu bak, bunu önemsemeniz gerekir. Görmezden gelmemeniz gerekir ve Azize bazı sırlar görünüyor. Sırlar. Bazı bir şey sırlı, senin bazı şeyler sırlı gizli tutmanız gerekir. Bazı sırlar mı? Sırlar ortaya çıkar, çıkar. Gizemli olar çıkar ya da bakalım denge. Denge kartı. Bu denge kartımız nasıl bir enerji? Evet. Denge kartı bu sakinlik arkadaşlar, huzur ve tekrar huzurlu olabilmek için birazcık kendinizle uğraşmanız gerekir arkadaşlar. Kendiyle. Kendinize bazı konularda geliştirmeniz gerekir ve bu da ne demek arkadaşlar? Ee, Yengeç burcu bazı bak bu iç sesinize birazcık arkadaşlar belki bunları kullanmayı kullanmayı öğrenebilirse belki buna insanlara da yardımcı olabilirsin belki. Ayrıca dediğim gibi bak melek, bu melek kartımız ve Çağlar Şifacı burada bir sanki bir yengeç burcu burada bir koruma altında, o ilahi güç koruma altında olacağınızı gösteriyor. Bak deli kartı. Deli kartı burada bir görüyorum bir başlangıçlar olacak arkadaşlar. Yeni bir başlangıçlar, bir şeyi sıfırdan yapacaksın. Ama bu başlangıçlar arkadaşlar riskli e, ve e, riskli ve buradan sadece başlangıçlar değil bak. Burada Mayıs ayında Yengeç burcu planlamadığın olaylar çok önünde çıkacak. Bilinmeyenlerle çok karşı karşıya kalacaksın görünüyor. Onun için burada Azize kartı bak yeni bir şey ortaya çıkacak ve burada nasıl davranacağı bilemezsin. Buradan hata yaparsan bu hataları biraz düzeltmesi zor olacak. Bak bu çünkü bir çukur. Bak bu kişi yanlış bir adım attıysa riski gözü önünde aldıysa, bu riski hesaplamadığı zaman bu çukura düşebilir arkadaşlar. Onun için böyle bir bak bilinmezliğe karşı karşı kaldığınız zaman bu da Murş Azize size öyle diyor. Önce sezgileri e, kullanın ve birazcık acele etmeyin. Bak burada hiç acele yok. Çok yavaş kartı, çok yavaş enerji buradan görüyorum. Bak yavaş araştırılarak, öğrenerek. Çünkü bak hem Azize bak yeni bir şey ortaya çıkar. Bilinme, buna nasıl davranacağı bilmiyorsun ve bu konuda çok şey bilmeyeceksin diyor. Ve buradan attığı adımları çünkü bilmedi, tecrübe olmadı bu konuda bu büyük bir hatalar yapabilirsin. Onun için böyle şeyler riske girmemeniz gerekir. Asa dokuzlusu, Asa dokuzlusu arkadaşlar biraz dediğim gibi bu ay sizin için biraz zor bir görünüyor ay. Bak biraz dedim özellikle güven sorunu yaşayacaksın görüyorum. Güven sorunu yaşadığı konular varsa bunlar uzak duracaksın. Güvenmediğin sorunlar içerisine, riske içerisine girmeyeceksin. Çünkü düşmanlar var. Belki bu bu bilinmezliği düşmanlar hazırlamış olabilir. Orada bir tuzaklar kurdu olabilir. Onun için bu konuda dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi detaylı bir açılım yapalım. Ee, bakalım sağlık. Sağlık Mayıs ayında sağlık durumunuz, enerjiniz, işleriniz, finansal durumunuz, aileyle, aileyle ilişkileri, özel hayatına dair gelişmeler, sosyal hayatınız, başarılarınız, krizisleriniz ve tavsiye. Evet bakalım sağlık durumu. Evet burada bir değişim görünüyor arkadaşlar. Kılıç altısı değişim. Bu ne demek? Bir, bir herhangi demek ki bazı yengeç burcu bir sağlıkla ilgili kriz vardı. Kriz vardı. Bu krizin kriziste çıkış görüyorum. Ne demek? Sağlığınız gittikçe düzeliyor. Bir düzelme var Mayıs ayında. Sağlıkla ilgili bir seyahatler olabilir. Mesela öyle derim. Nasıl bir seyahatler? Tedaviler mesela. Fizik tedaviler ne demek? Herhangi e, rehabilitasyon tedaviler olabilir. Onlar iyi gelecek. Evet, bu da sağlık ile ilgili güzel bir gelişmeler olacak. Enerjiniz Asas sekizlisi. Enerjiniz de güzel görüyorum. Asas sekizlisi aktif olacağınıza, istekli, heyecanlı olacağınıza, yollarınızı bak her şeyiniz açık gibi görünüyor. Bir tıkan, enerjinde bir tıkanma yok bak. Sizin enerjinde hiçbir tıkanma yok. Bunu unutmayın.
Bakalım işleriniz. İşlerinizde tılsım dörtlüsü arkadaşlar. Tılsım dörtlü işinizi korumanız gerekiyor. Ne iş olursa olsun bu işinize Mayıs ayında dört eline sarılmanız gerekiyor. Düşmanlar var. Aldığın riskleri herhangi bak yeni bir şey ortaya çıkacak. Bu, bu yeni iş, yeni bölüm olabilir. Ama bak tayin olmak isterse ne bileyim artık ne çalıştığınız işinde ben sadece tahmin ediyorum. Ama bu riske girmeyin artık. Bu iş yeni bir şey, riskli bir iş. Onun için Mayıs ayında daha çok işler değiştirmemeye çalışın. Çalıştığınız işine sahip çıkın. Ne işi yapıyorsunuz yapın. O işinize sahip çıkın. Dört dörde elinize sarılı korumaya çalışın. Çünkü düşmanlarınız var. Finansal durumu kupa kralı. Yengeç burcu birazcık duygusal paranı yönelteni, yönetildiğini gösteriyor. Evet, buradan görüyorum para Mayıs ayında çok fazla neyse yengeç burcu önem vermiyorsun. Sen her zaman gibi duygusal bir davranıyorsun sanki. Çok fazla para kazanayım, paralar için çabaları görmüyorsun. Daha çok fazla para kazanayım, daha yatırımları yapayım. Öyle bir durum yok. Aileyle durum, aileyle ilişki, kupa sekizde. Ailesel bir ilişkiler arkadaşlar. Buradan bazı yengeç burcu aileyle uzak gidiyorsun. Aileyle ayrılıklar olabilir. Bir değişim görünüyor. Aile içindeki ayrılık neden? Acaba belki birileri yengeç burcu yurt dışına mı gidiyorsun? Aileyi arkaya bırakıyorsun olabilir. Bundan dolayı bir aileyle ayrılıklar olabilir. Ya da bak yurt dışına, şehir dışı gidiyorsun olabilir. Buradan böyle bir vedalaşma gibi görünüyor. Şimdi özel hayatına dair bir gelişme, kupa ikilisi. Bakar mısınız? Özel hayatına dair bu ne demek? Aşk, ilişki. Bekar olanlar bir ruh eşiyle tanışabilirsin. Bak iki kişi, bak nasıl bir uyum yakala. Öyle bir insanla tanışabilirsin. O insanla çok güzel bir uyum yakalayacaksın her konuda. Onun için e, bak Mayıs ayı sizin için bu konuda iyi. Biriyle barışabilirsin. Sevgili, par, e, ne bileyim, eşiyle sorun varsa bunları halledebilirsin. Bak nasıl halledeceksin? Konuşarak, iletişim kurarak bu sorunlardan kurtulabilirsiniz. Ve burada bir de düğün görünüyor. Bak mutlu bir aile, bir düğün görünüyor arkadaşlar. Belki birileri evlenecek, belki nişanlanacak. Ee, ve olan uzun vadeli ilişki yaşayanlar, evli olanlar için bu kartlarımız diyor ki uyum için eşiyle, eşiyle, partneriyle biraz uyum içinde olmalısın arkadaşlar. Evet, buradan e, önemlisi ne?
Mutlaka burada bir ne inat yok ne ego yok. Mutlaka birbirinize eşiyle bir uyum, bir orta yolu bulmak, bulmak zorundasın. Anlaşmak zorundasın. Bu ay bak baş e, bu mutlu olmak istiyorsan mutlaka kendi istekleri bir kenara bırakacaksın. Mutlaka partneriyle bir uyum içinde orta yolu bulmak. Onun istekleri neyse senin istekleri ortaya bulup anlaşacaksınız. Ee, sosyal hayatı geniş, dünya kartı. Sosyal hayatı geniş birileri görüyorum bak. Ee, iletişim genişliyor. Yeni insanlarla tanışacağınıza, yabancı insanlarla tanışacağınıza, tak sosyal medyayla belki uğraşanlar varsa bu sosyal hayatınıza büyük ve gelişme olacak. Mesela sosyal medyayla aktif olacağınıza, bir sürü insanlarla sohbet edeceğim. Bak böyle bir dünya kartı ne demek? E, nasıl sosyal hayatınızı büyüdüğünü ben büyük masштabına, dünya masштaplarına, dünya standartlarına ulaştığını ne demek? Bilmiyorum, belki birileri yurt dışına gidecek, gerçekten yurt dışına gidiyorsun. Yeni insanlarla, yabancı insanlarla tanışacağına, yeni bak ortam olacağına olabilir. Sosyal medya, belki sosyal, sosyal medyayla yeni bir kanallar açacağınıza, yeni takipçileri, takipçileri büyüyeceğinize, ne bileyim, böyle bir durum görünüyor. Sosyal hayatınıza geniş olacak. Bakalım başarılarınız. Kule kartı. Bir şey yıkmaya başarabilirsiniz. Sağlam olmayan şeyler bak yıkmaya başarabilirsiniz. Yıkım, başarı. İlginç. Bir sarsıntı yaşıyorsunuz. Hayatında bir sarsıntınız varsa bunu, bu sarsıntı içinde başarılı çıkacaksın. Bak bazı şeyler. Bir <laughs> ayrıca arkadaşlar ne demek, burada bir risk var dedim. Yeni bilinmezliği içinde bak. Bilinmezliği bir değişim olacak. Bu bir istemeyen bir değişim hayatında olacak. Ama bu değişim, bu istemeyen değişim içerisinde başarılı çıkacaksın. Krizler bakalım. Krizlerde arkadaşlar biraz para görüyorum. Finansal konularda bir kriz var. Birinden çok fazla para yardım ediyorsun. Sana yardım olduğu zaman sana kimse yardım etmiyor. Böyle bir olabilir. Para ilgili bir kriz olabilir. Birine para vereceksin. Bu para vermen, geri vermeniz zor olacak. Bir aldığın bir ikramiye, bir e, yardım almanız için bura, bu konuda biraz zor, bunu almaya biraz zorlanacaksın. Bu konuda biraz kriz yaşayacağınızı gösteriyor.
Öyle söyleyeyim. Size bir tavsiye Kupa Prensi. Size bir tavsiye Kupa Prensi. Sen Kupa Prensi gibi ol. İyi niyetli ol. İnsanlarla e, güzel kelimeler söyle. Güzel bir iletişim kur. Cömert ol. Cömert ol. Sen yeniden cömert ol diyor. Ne kadar bu kriz yaşayacağını e, olsa bile belki ne demek yaptığını bu cömertlikleri, yardımları bunun karşılığı alamayabilirsin. Ama unutma, iyilik bir bumerang. Bugün bu ay belki sana ihtiyacı yok ama sen belki bir şey bekliyorsun. En azından bir teşekkür bekliyorsun. Ama bunlar şeyler bekleme. Ee, yine bu iyilik sana geri dönecek diyor kartlarımız. Yine iyi niyet göster diyor. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Size güzel günler, güzel bir ay, mutlu bir, sağlıklı, başarılı bir ay geçirmenizi diliyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.